Bazı ayrılıklar çok sessiz olur. Kavga yoktur, büyük bir olay yoktur. Ama içeride bir şey yavaş yavaş çekilir ve insan kendine şu soruyu sormaya başlar. Bu ilişki bitiyor mu? Yoksa sadece zor bir dönemden mi geçiyoruz? Gitmek mi daha cesur yoksa kalıp emek vermek mi? Çünkü bazen gitmek kaçış gibi hissettirir, bazen kalmak da kendinden vazgeçmek gibidir. Bu videoda ayrılığı yüceltmiyoruz. Kalmayı da romantize etmiyoruz. Sadece şunu birlikte anlamaya çalışacağız. Bir ilişkide zorlanmak başka bir şey, orada değersizleşmeye başlamak, küçülmek başka bir şey. Ve bu ikisini ayırt edebildiğimizde verdiğimiz karar bizi daha az yaralar. Hadi gelin şimdi biraz gözden geçirelim bu ayrılık konusunu. Ayrılık neden bu kadar kafa karıştırır? Hiç düşündünüz mü? Hani bir araya gelmek çok kolaydır ama ayrılık safhasına geldiğimizde, yani bir araya gelirken çok böyle daha böyle kolay karar veririz de ayrılık safhasına geldiğimiz zaman işler biraz daha zorlaşmaya başlar. Ancak ayrılık böyle hani hemen tek bir anda gerçekleşen bir şey değil, değil mi? Bir gün uyanıp tamamen bitti demeyiz genellikle. Daha çok biriken bir şeydir, zamana yayılır. İç dünyamızda bir depolama dosyası gibi düşünün. Oranın her zaman açık bir kapasitesi vardır ve orası zaman içerisinde ilişkide birikir, birikir, birikir ve bir gün bu dosya artık kapasitesini doldurur, orada yer kalmaz. İşte o vakit bu ilişki bitmeli mi, bitmemeli mi ayrımında kalıveririz. Şimdi ayrılık çok da kabul edebildiğimiz bir şey değildir ve insan çoğu zaman ayrılmak istemez. Neden? Çünkü yanılmış olmak istemeyiz. Emeğimizin boşa gitmesini istemeyiz. Ya yanlış karar verirsem ve bir daha ilişkim olmazsa korkumuz olabilir. Veya yalnız kalırsam, özellikle aynı evi paylaştığımız zaman birisiyle o evde olmak, bir arada olmak bir alışkanlıktır ve o alışkanlığı bırakmak da kolay değildir. Ama insan bazen de kalmakta zorlanır. Çünkü aynı şeyler tekrar ediyordur, kendini anlatmak yorucu hale gelmiştir. İçeride bir yerde artık eskisi gibi hissetmiyoruzdur. Duygular soğumuş, saygıyı kaybetmişizdir. İlişkiden beklediklerimizin çoğunu bulamam- bulamamakta ve kendimizi de değerli ve özel hissetmediğimiz anlar çok daha fazladır. İşte bu arada kalmış olmak, bu çatışmanın yaşandığı, içsel çatışmanın olduğu yer en yorucu yer ayrılıklarda.
Peki her zaman zorlandığımızda ayrılık olmalı mı? Yani her zorlanma ayrılık sebebi mi acaba? Şimdi burada biraz kendimize net olalım. Her çatışma yanlış ilişki demek değil. Her sessiz anda bitiyor anlamına gelmez. Bazen geri çekilmek, kendi alanımızda olmak, biraz düşünmek, gözden geçirmek, o sessizliğe de ihtiyacımız olduğu gerçeğini kabul etmemiz gerekir. Bu da her zaman bitiyor anlamına gelmez. Ama şunu kabul etmeliyiz ki ilişkiler bazen gerçekten zorlanır. İki farklı geçmiş, iki farklı savunma dürtüsü, iki farklı sağlıklı olmayan ilişki kalıpları ve iki farklı ihtiyaç birbiriyle çarpışır durur ilişkinin içerisinde. Ve bu noktada sorulması gereken de şu, şu soru olmalı bana göre. Biz bu zorlukta, yani bu zor geçirdiğimiz dönemde, zorlukların daha çok yüzeye çıktığı dönemde birbirimize düşman gibi mi oluyoruz? Yoksa biz birlikte bir şeyi anlamaya mı çalışıyoruz? Eğer çatışma varsa, yani bu çatışmaları lütfen tartışma olarak, anlaşamamazlık olarak değerlendirin. Ama konuşma ihtimali de hala varsa, birbirini duymaya dair küçük de olsa bir niyet varsa ama yetenekler belki de geliştirilmeye ihtiyaç duyuyorsa, bu ilişki için hala bir gelişim alanı olduğunu gösterir. Ama diğer taraftan da her ilişkide kurtarılamaz. Bunu söylemek kolay değil ama söylemeliyim çünkü genellikle kabul edilmeyen bir şey var. Her ilişki emekle düzelmez. Yani biz ne kadar emek verirsek verelim o kadar düzelme olur anlamına gelmiyor. Yani bizim emek verme, emeği çoğaltma anlayışımız bir şeyi düzeltecek kalıbından çıkmamız gerekli. Biraz burada oturup düşünmeye ihtiyacımız var. Çünkü bazen bizim sorunumuz iletişim değil, İlişkide dengenin kaybolması. Yani bir ilişkide denge kaybolduğu zaman sıkıntı çok büyüktür. Özellikle birisi sürekli alttan alıyordur. Biri sürekli açıklıyordur, diğeri hiç merak etmiyordur örneğin. Biri duygusal olarak çok yükselmiştir, aynı şekilde karşılık almaya çalışır ama diğeri aynı şekilde karşılık veremez. Ve hatta duygusal beklentiler yüzünden de çatışmalar artmış olabilir. İnsan bu noktada er ya da geç şunu fark eder. Ben bu ilişkide büyümüyorum, ben bu ilişkide beslenmiyorum, ben bu ilişkide kendimi küçültüyorum, ben bu ilişkide kendimi değersizleştiriyorum.
İşte bu farkındalık çok kritik bir nokta. Biz bu farkındalığı yaşadığımız anda biraz uyanıyoruz diyeceğim. Zorlanmak başka bir şey, zorluklarla baş etmek başka bir şey. Kendinden vazgeçmek, kendini değersizleştirmek başka bir şey. İşte ilişkide en ayırt edici yer burası. Şimdi ayrılık şekilleri farklı farklı biliyorsunuz. Bazı insanlar ilişkiden çok çabuk ayrılabilirler, çok çabuk gidebilirler. İlk zorlanmada, ilk hayal kırıklığında, ilk olmuyor hissinde ilişkiyi bırakırlar. Bunun altında çoğu zaman şunlar vardır. Birincisi yakınlık kurma korkusu. Kişiyi ilişki kurma anlamında biraz geri planda durmaya zorlar. İkincisi hayal kırıklığına tahammülsüzlük. Yani kırılmayı ve incinmeyi istemez kişi, bundan korkar. Halbuki hani beraberliğin içerisinde biraz da o kırılma, incinme ve acı çekme vardır. Olabilir de, o ihtimal de var. Bir de ilişkinin emek gerektirdiğini içten içe reddederek sorumluluk almak istemez. İşte bu kişiler ilişkide çok kolay giderler. Şimdi burada ayrılık çok sağlıklı değil. Sadece bir korunma refleksi olur. Zaten böyle kişilerde ilişki değil, kendi boş zamanlarına eşlik edecek bir kişi arama isteğinde olabilirler genellikle. Bir de tam tersi vardır. Hani benim sıklıkla da e, kadınlarda gördüğüm, en fazla biz kadınlarda gördüğüm şey. Gitmesi gereken yerde kalanlar. Neden? Çünkü orada umut vardır. Orada alışkanlık vardır. Ee, bir gün değişir inancı vardır. Veya bizim onu değiştirebileceğimiz inancımız vardır. Yalnız kalma korkusu vardır. Tek başına ayaklarımızın üzerinde duramayacağımız korkusu vardır. Ve bazen de sessiz bir cümle vardır içimizde, sürekli böyle bağıran. Beni kimse bu kişi kadar sevmez. Başka bir ilişki yaşamam çok zor. Tekrar emek vermek çok zor. Kimseyi bulamam inancı. Burada kendimize dürüst olmamız gerekir. Eğer gerçekten bir ilişkide değer görmek istiyorsak, değerimizi hissetmek istiyorsak önce kendi değerimizi inşa etmemiz gerekir. Bu ilişki bizi kendimizde tutuyor mu? Bu ilişkide Biz kendimize yakınlaşıyor muyuz, uzaklaşıyor muyuz? Yoksa bu ilişkide biz mi kendimizi orada tutmaya çalışıyoruz? İlişki bizim isteklerimizle uyumlu olmadığı halde orada bizi tutan nedir ve bu bizi nasıl etkiliyor? İşte bu soruların cevaplarını dürüstlükle cevap vermemiz çok değerli. Ayrılık kararı için kendimize tek bir soru sormaya ihtiyacımız yok aslında. Ee, çok fazla soru sormaya da ihtiyacımız yok. Aslında çok ayırt edici bir işaret var. Bir ilişkide zaman geçtikçe kendimizi daha rahat mı ifade ediyoruz, daha mı fazla susuyoruz? Daha mı çok netleşiyoruz? Bu ilişkiyi götürecek, iyi olacak anlamında daha mı bulanıklaşıyor zihnimiz? Daha mı güçleniyoruz? Daha fazla mı eksiliyoruz? Daha enerjik, yaşam dolu biri miyiz bu ilişkinin içinde? Yoksa daha yorgun, ışığını kaybetmiş halde miyiz? Evet, ilişkiler bizi her zaman mutlu etmez. Sevgi olabilir, ancak mutlu olmak iki kişinin birlikte inşa edebileceği bir kavramdır. Ama sağlıklı bir ilişki bizi daha biz yapar. Daha enerjik olduğumuzu, geliştiğimizi, tartışmalardan birlikte öğrendiğimizi, değerli olduğumuzu hissettirir. Tabii burada küçük bir notum var. Bu ancak kendi benlik değerimizin güçlü olması koşuluyla. Çünkü hepimiz biliyoruz ki çocukluk yaşantılarımızın duygusal ihtiyaçlarını ilişkiden karşılamaya çalışıyoruz çoğu zaman, farkında ya da farkında olmadan. Ama ilişki böyle bir yer değil. Eğer bu beklentiyle ilişkide kalırsak daima değersiz hissederiz zaten. Çünkü beraber olduğumuz kişi bizim ebeveynimiz değil. O bir bireydir. O da kendi sevgi diliyle, kendi verebileceği sevgiyle oradadır. Duygusal ihtiyaçları nasıl karşılandıysa bize de o yönde belki de, değil mi, bu alışkanlığı e, aktaracaktır. Bu yüzden en önemli şey kendimizi anlamak ve kendimizle yüzleşmek bu anlamda. Çünkü hani buradan şunu çıkartabiliriz ki bazen kalmak, bazen de gitmek bir cesaret ama ikisi de aynı anda gerçekleşmiyor maalesef. Gerçekten şu soruyu son kez soralım kendimize. Ben bu ilişkide kalırsam kendimle bağımı koruyabilecek miyim? Kendimi yaşayabilecek miyim? Eğer gidersem bu bir kaçış mı yoksa kendime karşı bir dürüstlük mü? Unutmayalım ki ayrılık bir başarısızlık değildir. Ama her ayrılıkta bir zafer değildir. Önemli olan verdiğimiz kararın bizi daha sakin, daha net, daha tam ve bütün hissettirebilmesidir. Sağlıcakla kalın. Sizleri kucaklıyorum. Haftaya yeni videoda görüşmek üzere.